Ben de çıkamadım ama olsun, ne yapalım.
Şey, kavurma kimin kavurması?
Anne baba.
Muammer yeni ayakkabı almış.
Bir dakika, bir dakika beni dinler misin?
Ayağında parlansın.
Kargalı şelalelerine gelen var mı? Yok.
Ben geldim ama
Şimdi arkadaşlar bugünkü programımız bir ring yürüyüşü var aşağıda. E, vadinin içerisinde. Biraz inişi problemlidir ama dayanışma ve yardımlaşma içerisinde ineceğiz. Ondan sonra e, bir dairesel ring yapacağız. İki tane dere geçişimiz var. Bir tanesinde köprü var bildiğim kadarıyla. Ama ikincisinden e, ayaklarımızı çıkarak geçmek zorunda kalabiliriz. Suyun debisine bakacağım. Eğer geçme imkanımız varsa, rahat bir geçiş sağlayabileceksek oradan geçeceğiz. Yoksa orada mangal yapıp e, sucuğumuzu yedikten sonra geri dönüşte yapabiliriz. Görselliği güzel olan şeyler şelalelerdir. E, oraya gidiş gelişimiz de normal şekilde bir yürüyüş parkuru olacaktır. Sonbaharın renk değişimlerinin de tam zamanıdır. Güzel bir yürüyüş olur. Hava da gayet güzel. Ee, İnşallah keyif alırız.
Yapalım arkadaşlar. Ben Sevgi Yıldırım. Çok kısa kendimizi tanıtalım. Kartal'dan katılıyorum. Ee, grup lideriyim.
Hakan, ben Küçükçekmece'den geldim.
Evet, okey.
Fuat Özdilek. Ee,
Perdeci.
Perdeci. Mahmut Şener, Perdeci.
Nur, Kartal'da oturuyorum.
Ahmet Metin, emekli. Galerici.
Beş, altı.
Yedi.
Mutlu pazarlar diliyorum. Evet, İstanbul gerçekten doğa yürüyüşü yapan gruplar açısından oldukça şanslı iller arasında yer alıyor. İstanbul dışında da bildiğiniz gibi birçok ilde aktif şekilde doğa yürüyüşü, hiking veya trekking etkinlikleri yapılmakta. Fakat İstanbul metropol bir şehir olduğundan dolayı İstanbul'da doğa yürüyüşü yapmak gerçekten ayrıcalık. Fakat bizler her ne pahasına olursa olsun bugünü biraz daha İstanbul'un dışında doğa yürüyüşü yapalım diye kendimizi şartlandırdık ve sonrasında Biz Bize Trekking grubunun düzenlemiş olduğu Kargalı Şelalesi Ring Doğa Yürüyüşü etkinliğine katılmak için bizler de grubun içerisinde yer aldık. Bugün Biz Bize Trekking grubuyla Kargalı Şelalesi ve Şarlak Şelalelerini göreceğiz. Sonrasında toplanmış olduğumuz noktada doğa yürüyüşü etkinliğimizi bitirmiş olacağız. Gelelim parkurun uzunluğuna. Bugün bizler Biz Bize Trekking grubuyla Kargalı Şelalesi etkinliğinde on dört on beş kilometre gibi bir doğa yürüyüşü yapmayı düşünüyoruz. Parkurun zorluk derecesine baktığımızda ise kolay ve orta olaraktan belirtilmiş. Rehberimiz Ali Göçer, Biz Bize Trekking grubunun grup sorumlusu Sevgi Yıldırım ve on altı katılım. Şarlak Şelalesi ve Kargalı Şelalesi bu bölgede en çok, en sık aralıklarla yürüyüş yapılan parkurlar arasında yer almakta. Evet, İstanbul ve Kocaeli'nde bugün gerçekten olağanüstü güzel bir hava söz konusu. Bundan dolayı bizler de en azından bu güzel havayı kaçırmayalım ve doğa yürüyüşü etkinliklerine katılmak istedik.
Görür görmez bir an tereddüt ettim ya. Haftaya.
Yok abi biz. En safı benim ya.
Vallahi mı?
En saf.
Mutlu sonlar var ya.
Fuat, şahane, muazzam bir muha- muhabbet var burada.
En safı benim.
Evet, bizim eski dostluklarımız var.
Abi hoş geldin. Sen de hoş geldin abi.
Çok eski arkadaşımız.
Konu ne konu?
Abi konu
Konu, Konu kim saf? Yani şimdi diyor.
Safım.
Fuat safsa
ben diyorum
Evet.
biz o zaman bize söylenecek kelime bulamıyorum.
<laughs> ona saf, ben ona S S diyorum.
Beyefendi de Fuat'ın arkadaşı. Beyefendi de Fuat'ın arkadaşı.
Ha.
S S saf saf mı?
Acaba daha mı saf? Ama biz bizim bildiğimiz Levent saf diye biliyoruz biz.
Yok, Levent Bey yok. Donanım olan bir insan. Saf değil efendim.
Öyle mi?
Grubun teli soğumasın. Bizler devam edelim.
Hadi.
Tabii tabii.
Muhabbete kaldığımız yerden sonra
Aynen, kesinlikle.
Devam edelim.
Devam edelim.
molada devam.
Gel Ahmet gel. Gel gel senin nasıl kullanacağım Ahmet.
Arkadaşlar yanlış. Dikkat et, burada ayağın kayıp aşağı uçabilirsin. Acele etmeden.
Alam.
Sade kızlar.
Erkekler geçsin.
Fazlası yardım ediyorlar.
Kargalı Şelalesi'ne gelmiş bulunmaktayız. Evet, Biz Bize Trekking grubunun düzenlemiş olduğu Kargalı Şelalesi Doğa yürüyüşü etkinliği. Şelalelerin yoğun olduğu bazı bölgeler var. Bunlardan biri de Gebze bölgesi. Özellikle Kargalı Şelalesi burada birçok doğa yürüyüşü yapan grubun yakinen takip ettiği, etkinlik açtığı bölgeler arasında yer alıyor. Evet, su. Hayatımızın vazgeçilmezlerinden olan su. Özellikle her duyuru ilanda sizlerle paylaşıyoruz. Paylaşmaya da devam edeceğiz. Ne olur diyoruz, su tasarrufu yapın ki İstanbul yakın tarihte veya hiçbir zaman su sıkıntısı yaşamamış olsun.
Ben de oraya çektim. Sen de sen gel. Fuat Bey.
Efendim.
Nereye gidiyorsun?
Ya oğlum çekil. Ya çıkamıyorum.
Tamam Mehmet Bey. Gel. Gel. Biraz çeksin.
Anlamıyor. Kulak gözü değil de işte. Hayvan. Kral. Kral. Çık lan oradan.
Aa,
Bak bu kıyamı da unutma.